Bu ne?
Ondan.
Bu ne?
Gül anneyi dinleyip erken aldım biraz Nursel Hanımcığım onları. Dedi ki
Dinleyip. Ben sana erken al demedim.
ya bak vallahi beni çıldırtacak.
Şerbetinde kalsın dedim. Hayır. Kameralar çekti. Kusura bakma.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Gerçekten isterim yayından. Neyse ikinciler geliyor.
Bu gördüğümü görmemiş olayım.
Niye?
<gasps> O kadar keyfim yerindeydi.
Tulumbayı mı?
Ay beynim oynadı.
Ne oldu be?
Bir şey diyeceğim. Bak bu kadar keyfim yerindeyken kalbim yerinden çıkacak.
Aa, bu facia değil ki.
Bu gördüğümü görmemiş olayım. Ne olur.
Ne oldu kız?
Aa bunu kabul edemem. Bu kabul edilebilir bir şey değil. Elim ayağım titredi.
Aa, bir söyle bize bilelim ne olduğunu.
Herkes yemeğini bıraksın. Herkes yemeğini bıraksın. Çabuk.
Dur şu an.
Ay Seda ne yaptın yine Seda?
Ay Allah'ım bunu görmemiş olayım.
Ne yap?
Allah'ım bunu görmemiş olayım. Ne olur ne olur bu olmasın. Ne olur ne olur bu olmasın. Ay herkes bir mutfaktan çıksın.
Ne yaptın?
Asla asla görmek istemeyeceğim bir şey gördüm şu an.
Ne yaptın yine?
Herkes hemen derhal bırakıp çıkıyor mutfaktan. Derhal bırakıp çıkıyor mutfaktan. Hemen hemen herkes elindekini bırakıp çıkıyor.
Hey. Yine yaptın yapacağını Seda.
Hemen terk edin çabuk. Şu an çok utanıyorum. Bence bunun tek yaptırımı dört masayı birden diskalifiye etmek. Ya yeter Allah aşkına ne olur, her gün bir şey oluyor. Yeter artık ne olur. Çıldıracağım. İstemiyorum böyle gözükmek ya.
Yazıklar olsun sana. Gerçekten sana yazıklar olsun.
Ben konuşursam gerçekler ortaya çıkar değil mi?
Yeter. Yeter. Söyle, her şeyi anlat. Ne anlatacağım bakalım?
Dün bir sus da anlatayım.
Bilelim hadi.
Ya yeter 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 yeter. Vallahi yeter. Ay ben mi abartıyorum? Ben niye böyle çıkıyorum ekrana ya? Gerçekten ben mi abartıyorum? Ya yeter. Her gün bir şey oluyor burada. Vallahi sinirlerim çok bozuluyor.
Vallahi hamur yedim. Hiç şerbet yok. Hamuru da çok sert.
Yumuşak kalmış içi aşırı derecede.
Ne bu yaptığın şimdi? Harun abi uyuyorsun herhalde. Onun yolundan gidiyorsun.
Yeter daha. Vallahi yeter. Nereden takıldım geldim peşinize ben anlamam.
Her şey olur. Kıl düşer, tüy düşer, eldiven kaçar. Her şey olur. Ama bazı kurallar vardır. Vallahi çok şu an utanıyorum. Ama bunu göstereceğim. Ben neye sinirlendim bu kadar. O kadar da keyfim yerinde bugün. Kim evinin mutfağının dolabında Oh, böyle bir şey bırakır. Göster. Bunu nasıl izin veriyorsunuz Hicran? Biz bunları yiyoruz arkadaşlar. Yok artık. Ben bunu kabul etmem. Etmiyorum. Ben bunu kabul etmem. Etmiyorum. Ay şaka mısınız? Ay bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Yapmayın rica ediyorum ne olur. Kapkacakla bunların ne işi var? <gasps> Arkadaşlar hepsi mi öyle? Ay burada da var. Ay! Ay şu an bayılacağım. Rezalet. Rezalet, burada yok bir şey. Ay elim ayağım titriyor ne olur. Ya ne ol? Neden ayakkabılar burada? Neden?
Hanımlar, ne yaptığınızı biliyor musunuz neden burada olduğunuzu?
Hayır. Hayır Hicran abla.
Yo.
Hiç kimse hiçbir şey yapmadı mı yani?
Yok. Bugün yapmadık.
Hepiniz e, gayet sakinsiniz. Mutfaklarınızda hiç hata yapmadınız.
Yok.
Hayır yok.
Hiç olumsuz bir durum söz
Yok.
Yok.
konusu değil.
Hayır.
Yok. Peki özel eşyaların nerede Cansu?
Kuliste, kulise koyuyoruz biz.
Kulise koydun. Senin Rabia?
Benim de kuliste. Hiçbir şeyim yok.
Zeynep senin?
Yani benim bir tek ayakkabılarım var. O da alt tarafta,
Ayakkabıların var. Çok güzel. Nerede ayakkabıların Zeynep'in?
altta tüp var ya, tüpün üstüne koydum.
Tüpün üstüne koydun. Çok güzel.
Şaka mısın sen?
Seda senin ayakkabıların nerede?
Hicran abla çok özür dileriz.
Pardon, özel eşyaların nerede?
Ayakkabılarım cam tepsilerin olduğu yerde.
Mutfak dolabına cam tepsilerin altına koydun. Ayakkabın, çantan, her şeyin orada.
Ama yetiştiremedim bugün. Sürem yetmedi. Be. Yani hazırlık... Çok özür dilerim ya.
Sedacığım bir saniye hanımlar.
Her zaman.
Sedacığım bir ayakkabın değil, iki ayakkabın değil. Tam orada beş çift ayakkabı çıktı.
Karar veremedim.
Çantan orada.
Hangini giyeceğime karar veremedim bugün.
Hepinize tahsis edilmiş kulisler yok mu hanımlar?
Var.
Sizin yüzünüzden şu anda Nursel Hanım deliye döndü. Sizin yüzünüzden biz siz defalarca uyarmamıza rağmen bizler ekip olarak da çok ciddi bir e, kendisine karşı mahcup duruma düştük.
Doğru.
Bunun gerçekten ciddi bir yaptırımı olacak.
Hadi bakalım.
Hadi siz yenisiniz. Seda üç yıldır burada yarışıyorsun.
Evet.
Evinin mutfağında da gerçekten e, dolabının içine mi koyuyorsun ayakkabılarını?
Hayır Hicran abla tabii ki. Ben bugün gerçekten apar topar hangi ayakkabımı giyeceğimi seçemedim.
Çok affedersiniz ama seni de dinlemek istemiyorum. Hiçbirinizi de dinlemek istemiyorum. Nursel Hanım'dan özür dileyin. Zaten sağlıkla ilgili bir sıkıntısı olduğunu biliyorsunuz. Hijyene ne kadar dikkat ettiğimizi biliyorsunuz. Sen ayakkabılarını koyduğun cam tepside kadına yemek.
Hayır hayır Hicran ablacığım, cam tepsinin içinde
Evet, evet.
Ee, bakalım bunun cezası size nasıl dönecek?
değil, hayır. Ay hayır ya.
Bugün hep birlikte göreceğiz.
Hiç böyle pislik yapıyorsan cam tepsinin içinde
Sus.
Her zaman.
diyemezsin. Ne sus.
Her zaman böyle.
Cam tepsinin içinde falan
Cam tepsinin içinde pislik
Falan değil, yanında.
Her zaman.
yapıyorsan pis de yemek veriyorsundur.
Kokuyor be. Ne kokuyor be? Leş gibi.
Nereye gidiyorsun?
Ne zamandır buradasın?
Nereye? Nereye gidiyorsun?
Nereye gidiyorsun?
Nereye? Git de Nursel Hanım'dan özür
Gel buraya.
Ya
dile ilk önce.
Her zaman yaptığı şey, her zaman.
sizi de.
Pis. Pis.
Gelinleri, kayınvalidelerimi gönderdim. Herkes biraz sakinleşsin. Ben ekibimle toplantımı yaptım. Bunun kesinlikle bir yaptırımı olacak. Hepimiz sakinleşelim. Mutfağımız da toplansın. Sonra sunumlar, sonra puanlar gelsin. Sevgili izleyicilerim, gelinlerim, kayınvalidelerim mutfakta. Ya ekranda böyle olmayı hiç sevmiyorum. O kadar da keyfimin yerinde olduğu bir gün ki böyle iyi hissederek kalktım. Ama ne olur bir empati kurun. Siz evinizde dolabınızı açtığınızda ayakkabı ve cam kapları yan yana görseniz ne hissederdiniz? Aşk olsun yarışmacılarımın hepsine, o ayakkabıları gördüklerim özellikle. Ekibimle de çok ciddi bir konuşma yaptım. Her gün bu konuyla ilgili uyardıklarını, herkesin dolabının olduğunu net bir şekilde söylediler. Ama bu kabul edilir bir şey değil. Ben yani ben inanamıyorum. Nasıl fark ettim bu olayı? Görmez olaydım. Keşke görmeseydim. Yeni açanlar varsa ben neye bu kadar sinirlendim? Keyfim yerindeyken şarkılar söylerken nasıl bu kadar çileden çıktım? Bana hak vereceksiniz. Lütfen izleyin. Kim evinin mutfağının dolabında oh, böyle bir şey bırakır? Göster. Bunu nasıl izin veriyorsunuz Hicran? Biz bunları yiyoruz arkadaşlar. Yok artık. Ben bunu kabul etmem. Etmiyorum. Ay şaka mısınız? Ay bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Yapmayın rica ediyorum ne olur.
Ay burada da var. Ay! Ay şu an bayılacağım. Şu an çok utanıyorum. Bence bunun tek yaptırımı dört masayı birden diskalifiye etmek. Her masa bunu yapıyor. O tezgahlarınızın altı korkunçtu arkadaşlar. Ayakkabı olmayan da hani gerçekten yemek yeniyor burada. Bu yemekleri yiyoruz biz. Yani Rabia komple yumurta akı. Hani evinizde öyle çalışıyor olamazsınız, yapmayın. Sedacığım anlıyorum ayaklarınız yoruluyor. İkide bir giyip çıkarmak istiyor. Koy kameramanın yanına koy. Olmaz ve o gerçekten o kaplar kullanılıyor. Bugün yani gerçekten dört masayı da diskalifiye etmem gerekiyor. Bunu ne yapacağım ki ben? Ya yeter Allah aşkına ne olur. Her gün bir şey oluyor. Yeter artık ne olur. Çıldıracağım. İstemiyorum böyle gözükmek ya. İstemiyorum böyle gözükmek ya. Ya Azim anne, Allah aşkına senin gelinin evine gelse, tüpün yanına ayakkabı koysa, görse ne tepki verirdin? Kamera yok, hiçbir şey yok.
Koydurmam.
Düşün.
Koydurmam.
Koydurmazsın değil mi?
Koydurmam.
Burada niye koyduruyorsun?
Onu ben orada fark etmedim. Fark etsem alırdım.
Ya yapma, yapma.
Anne burada çalıştığım için yani yaptığım şey evet doğru değil ama en azından camın yanına koymamışım.
Ben fark.
Tüpün üstüne koymuşum.
Ha canım ya.
Seda, en tecrübelisin aşkım,
Çok utanıyorum.
Yazık, yazık.
en tecrübeli sensin.
Yazık, evet.
En çok senin ayakkabın var. Sen bir de mahcup olacağını, üzüleceğine hicran ben gördüm sizi topladı. Orada bile neler söylüyorsun.
Yani beni de rezil ediyorsun, kendini de rezil ediyorsun. Ne yaptığını bilmiyorsun ya.
Hemen satmayın yanınızda.
Yeter, vallahi. Ben kaldırıyorum, yerine koyuyorum.
Yalan.
Aradığını bulamıyormuş, alıyor tekrar oraya koyuyor onları ya.
Yalan Nursel Hanım. İnanın yalan. Bakın kendimi savunmuyorum.
Yalan, yalan söyleme, yalan söyleme. Yalan söyleme.
Bak vallahi sinirleniyorum.
Konuşma, konuşma.
Zeytinyağı gibi üste çıkma.
Konuşma, konuşma fazla. Haksızsın.
Çünkü ben konuşursam, ben ben konuşursam gerçekler ortaya çıkar değil mi?
Görüntüler meydanda. Görüntüler meydanda ya. Yeter. Yeter. Söyle, her şeyi anlat. Ne anlatacağım bakalım?
Dün ya ben seninle yarışmak istemiyorum ya.
Haklıyım. İşine gelmiyor çünkü, değil mi?
Ya sus da anlatayım.
Ben temizim, titizim, sen pisin tekisin.
Ne?
Ya şu an ben bu yaptığını da kabul etmiyorum biliyor musun?
Hep böyle.
Hayır.
Hep üste çıksın.
Seda sus. Sana seni savunmak için söylemiyorum.
Sus. Yani.
Ya biraz birbirinizin arkasında durun.
Durmaz.
Sen de gördün onları. Yeter vallahi elim ayağım oynuyor ya.
Yeter.
Çok sinirleniyorum ya. Hemen birbirinizi suçluyorsunuz ya. Ay yok ben mi çok sinirliyim? Ben mi sinirliyim? Bana biri bir şey desin. Vallahi elim ayağım oynuyor. Ben mi çok sinirliyim şu an? Ben mi abartıyorum? Ben mi abartıyorum şu an? Ay ben mi abartıyorum? Ben niye böyle çıkıyorum ekrana ya? Gerçekten ben mi abartıyorum? Ya yeter. Her gün bir şey oluyor burada. Her gün pış pış yapıyorum. Bak daha da konuşuyor ya. Vallahi elim ayağım oynuyor, yapmayın.
Seda ne yaptın? Niye dikkat etmiyorsunuz ya? Ayıp değil mi?
Bir de üstüne üstlük karşısında kavga ediyorsunuz, iyice üzdünüz kadını.
Ha hepinizin mutfağı bal dök yalı, birinizin yumurta hakları diyor, birinize başka bir şey.
Ben yumurta haklarımı peçeteyle almışım.
Tamam bak benimle muhatap olmayın, kalbinizi kırarım.
Sen ayakkabıların ne işi var?
Tamam benimle muhatap olma.
Ya bir kırsana kalbimi. Sen Nursel Hanım'ın kalbini kırmışsın.
Git kendi temizliğine bak önce.
Ha özür dileyeceklerine ben anlamıyorum şu an ne konuşuyoruz. Hemen birbirlerine giriyorlar. Sanki ben birbirlerine sokmaya çalışıyor gibi oluyorum. Ben sinir oluyorum gerçekten. Ne olur vallahi sinirlerim çok bozuluyor. Çok özür diliyorum, ben dayanamıyorum şu an. Ne yaşıyorum ben, her gün bir şey oluyor burada. Ama ne bu mahsus gibi ayakkabıların orada ne işi var Hicran?
Özür dileyeceksin. Hatanı telafi etmek için bir şeyler yapacaksın.
Tabii ki de dileyeceğim. Bana fırsat gelmedi ki. Bana şu an fırsat gelmediği için bir şey söylemiyorum.
Sen atla. Fırsat gelmesin niye bekliyorsun? Bu durumda fırsat mı gelir sana?
Kadın sinirli sinirli çıktı. Ne yapayım ben ya?
Ya ben şey çok merak ediyorum. Siz bu hatayı nasıl yaptınız? Bize bir sürü... Ben daha ilk defa geldim biliyorsunuz. Ben bir kere dinledim ve o hatayı yapmadım. Siz ne zamandır buradasınız? Ve bu hatayı dört haftadır burada değil misiniz siz?
Biz de yeni geldik kızım.
Yarım saat ara verin. Vallahi çok elim ayağım oynuyor Hicran. Elim ayağım oynuyor.
Arkadaşlar tadıma yarım saat ara veriyoruz.
Ay çıldıracağım.
Gördünüz mü? Sizin yüzünüzden yarım saat daha çekim aksadı. Hep sizin yüzünüzden.
Yat dinlen işte. Yoruldum yoruldum diyordun ya bahaneyle.
Tebrik ediyorum sizi tatlım.
Azıcık ara verin de rahatlayın.
Ben senin kadar bahaneci bir insan olamam. Ay onu oraya koydum.
Ben bahane üretmem.
Ben hastalığın arkasına sığınarak ay özür dilerim ayakkabılarımı buraya koydum diye demiyorum sen gibi. Her şeyiniz bahane. Bahane uyduruyorsunuz.
Ya ne istiyorsunuz? Benim yarışmadan gitmem mutlu mu edecek sizi?
Evet. Evet.
Ben buradan gitsem de bak iz bırakarak giderim, anladın mı? Bir Seda Yılmaz olarak.
Aynen, ayakkabının tozunu bırakırsın sen oraya.
Senin gibi, senin gibi, senin gibi üç hafta yarışıp da adım bile hatırlanmayacak bir yarışmacı değilim.
Sen ayakkabının tozunu bırakırsın, tozunu.
Tamam o zaman, tamam cuma günü görüşürüz.
E görüşelim. Elindeki kartla anca elersin. Başka zaten bir şey yapamazsın.
Tamam, hepiniz pamuk prensessiniz.
Sen hiç konuşma.
Sus.
Sen, sen beni burada alevlendirmesen ben gider o kadından özrümü dilerim. Boynum kıldan ince.
Aa, tabii canım, tabii, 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 tabii.
Burada gelip de şov yaptın.
Sen tık buraya ayakkabılarını, tık buraya ayakkabılarını.
Herkesi bir bir. Mikser. Mikser. Alsaydın ya anne gibi.
Ondan sonra sudan çıkmış balık gibi otur orada.
Ben senin arkanı topluyorum ya.
Ha, neyi mi topluyorsun? Neyin var?
Zeynep'e bir daha böyle ayakkabı tüpün üzerine koydum, ben seni evime bile sokmam kızım.
Aa.
Sokmam. Evime sokmam.
Ya ben zaten
Ben o güzelim sunucumuzun gözyaşlarına kıyamam. Hepinize söylüyorum arkadaşlar. Yazık, gözyaşlarına yazık.
Yok, biz zaten gideceğiz.
Bundan sonra da bu mutfağı ben denetliyorum. Hepinize de ben bakacağım mutfağınızı.
Biz zaten gideceğiz, merak etmeyin.
Nursel Hanım, senin güzel gözyaşlarına kıyamam.
Aşkım rezil oluyoruz, öyle olur mu?
Tamam mı? Olmaz. Ben onların adına özür diliyorum senden.
Olur mu? Vallahi hala akıyor gözüm.
Senin güzel yaşlarına kıyamam, gözyaşlarına.
Ya sinirlerim bozuldu vallahi. Bak özür, ben de özür dilerim, özür dilerim ben de.
Bozdum. Gel sen girelim içeri. Gel, gel.
Vallahi çok sinirlerim bozuldu.
Kızım hiç sinirlenme sen, gel. Girelim içeri. Onların adına ben senden özür diliyorum.
Rezil oluyoruz. Sen niye özür diliyorsun?
Gel, gel.
Dur bak hala akıyor. Vallahi rezil ettiniz ha bizi. Aşk olsun size.
Gel sen.
Teşekkür ederim abi. Ah. Of.
Ay Nursel Hanım, hiç kıyamam ben size.
Ya kıyamıyorsunuz da ama böyle hatalar da olur mu?
Değmez.
Kıyamıyorsunuz da nasıl iş bu? Vallahi durduramıyorum kendimi şu an.
Gözyaşınıza yazık lütfen. Hiç ağlama, gözyaşınıza yazık.
Ver, ver, ver Ege ver.